Bugün de size yeni başlayanlar için disk atmayı basit olarak göstereceğim. Disk atma 1, 2, 3 şekilde gerçekleştirilebiliyor. Ama ben basit olarak bunu size tekniğini göstereceğim. Elimdeki 1 kilogramlık bir disk. Aslında normal şartlarda disk atma alanımız burası. Ama içerisi su dolu olduğu için önceki etapta göstermiştim. Bu dairenin içerisinde atılıyor. Burası da disk atma alanının filelerle çevrildiği yer. Disk atma ve çekiş atmayı biz burada yapıyoruz. Filelerle çevrilmesinin sebebi de sporcunun elinden yanlış çektiği zaman diskine zarar vermemesi için filelerle çevriliyor normal şartlarda. Evet, diski şu şekilde yerleştiriyoruz. Parmağımızın üstteki çizgileri diski sıkıyor şu şekilde. Şu parmağımızla da diskin yanına destek oluyoruz. Çünkü savurma kolumuz bu olduğu için bu destek olacak ve çıkarken diskin düzenli bir şekilde çıkmasını sağlayacak. Yeni başlayanlar için şu şekilde bir atış da yapabiliriz. Evet, burada rotasyon yapıyoruz. Bakın çıkarken şu şekilde çıkıveriyor. Böyle atabiliyoruz. Yine rotasyonla, dönmeyle atacağız şimdi. Bunu biraz daha ilerleyen zamanlarda bu tekniği yani başlangıçta attığımızın üzerine koyarak bu tekniği yapabiliriz. Bu biraz daha dönmeyle ilgili. Evet. Şimdi o atışımı gerçekleştiriyorum. Diski aldım, yerleştirdim bakın şu şekilde. Evet. Ve rotasyona geçiyorum. Dönerek atacağım. Bu sol elimle karşılayabilirim diski. Buradan dönüş yapıyorum. Buraya geliyorum ve çıkarıyorum diski. Evet. Tabii çıkarken dairenin gerisinden çıkıyoruz. Dairemiz olmadığı için, şu anda su olduğu için daire varmış gibi düşünelim. Atışımızı böylece gerçekleştirmiş olduk. Hepinize kolay gelsin.